Aferin, aferin. Tamamdır, bundan sonra da anneden izni kopardım. Dondurma götüreceğiz, tamam mı?
Tamam oğlum, onu tutmana gerek yok artık. 5 dakika dedi hemşire abla.
Ellerim dolu ya. Süpermen abi içiriyor meyve suyunu.
Vay be. İyice trollendik ha. Desene. Götür bakalım, götür, götür, götür.
Sen nereden biliyorsun trollenmeyi?
Allah Allah. Biliyoruz tabii. O da bizim sırrımız olsun. Sırlarımızı vermeyeceğiz tabii. Öyle değil mi?
Ben sizin sırlarınızı biliyorum ki.
Öyle mi? Neymiş bizim sırrımız? Evet.
Can, geçmiş olsun. Bomba gibisin.
Yaşasın.
O zaman eve gidebiliriz değil mi hemen?
Bir iki tahlili kaldı. Sonuçlar gelsin bırakacağım sizi. Ama müjdeyi hemen vereyim dedim. Endişelendiğiniz gibi duymada hiçbir sıkıntı yok.
Oh!
Harika, harika. Duydun değil mi doktor amcayı? Şimdi yeni maceralara atılırken biraz daha dikkatli oluyoruz. Arabada da her zaman çocuk koltuğuna oturacağız. Öyle değil mi doktor amcası?
Evet, baban haklı.
Ya babası değilim ben. Ya abisi sayılırım.
Şimdilik. Olacak. Olacaksın değil mi Süpermen abi?
Ben tahlillere bakayım. Uğrarım yine.
Sen söyle bakalım arabaya nasıl bindin?
Kızmayın. Duydum ben. Evlenecektiniz. Ben de orada olmak istedim. Süpermen babam olurken alkışlamak istedim.
Babanın ne işi var ki bizimkilerin yanında?
Can'ı bir yere götürüyorlardır. Amcam da söylemedik ki.
Nereye götürecekler? Benim hiç içime sinmedi bu.
Doktora kulağı için.
O olabilir bak. Ama başka bir şey var bence bunun altında.
Babam suçlu değil mi? Sürekli babamı kötü adam yapmasan.
Vallahi Aslı birkaç saattir kötü adam benim. Adama kızına yaklaşmayacağım dedim. Benim için kardeş gibi dedim. Şu halimize bak.
Şişt. Hadi bakalım.
Nerede?
Bu tarafa bakalım.
Tamam.
Evlenmeyecek misiniz yani?
Sen şimdi bırak onu bunu, nasıl bindin arabaya? Hı?
Bak kankacığım, şimdi arabaya saklanmak çok tehlikeli bir iştir. Tamam mı? Şimdi düşün, bak arabaya saklandın. Biz farkına varmadık. Çıktık gittik. İçeride kilitli kaldın. Çıkamadın. Ne olacak? Hava bitecek içeride. Nefessiz kalacaksın. Nefes alamayacaksın. Allah korusun. Çok tehlikeli bir şey.
Allah korusun.
Her şeyden annenin haberinin olması lazım. Anlaştık mı?
Niye bana cevap vermiyorsunuz? Evlenmeyecek misiniz? Süpermen babam olmayacak mı? Ben sizi dinledim. Siz de bana cevap verin.
Kim sana cevap veriyormuş? Sen terör mü estiriyorsun yine? Ha? İyi misin?
İyiyim.
Nasılsın babacığım?
İyiyim. Siz nereden çıktınız bakayım? Hı?
Amcam aradı, haber verdi.
Hı. İyiyiz. Biz iyiyiz. Can'da ufak bir sıyrık var. O kadar. Sen de Hasan'a haber verdin herhalde. Ha? Öyle mi?
Öyle oldu abi. Nasıl oldu bu kaza? Nereye gidiyordunuz siz üçünüz?
Ben biliyorum. Dövmeye başladım ya. Okula gideceğim diye ağlıyordum. Anam sürpriz yapacakmış. Okulun çıkışına gidecektik. Arkadaşlarımı, öğretmenlerimi görecektim. Süpermen abi de sizi bırakayım dedi. Değil mi ana?
Hı hı. İşte Kadir sizi bırakayım dedi. Biz de öyle şey yapıyorduk.